Merhaba arkadaşlar. Bugün korkunç bir yerde ananı.
Hayır. Oy.
Şura bak, eskiden burası <laughs> kapıcı dairesiymiş. Burada artık biz yaşıyoruz.
Evet.
Ama korkuyorum.
Evet.
Bura
Burası zaten şey.
lanetli.
Aynen.
Neyse. Şimdi nereden başlayacak? Buraya mı girek?
Tam buraya girelim.
Tamam. Daha deminki ses neydi oğlum? Çok korktum. Ana!
Ay. Oğlum tam buraya giriyorduk bir anda.
Girmeyek, girmeyek.
Girmeyek, girmeyek. Oy.
Ben giremem. Korku üçlüsünden selam bu arada. Bugün Çınar gelemedi abi ya. Annesi izin vermedi.
Aynen. Abi o top yuvarlandı, korktuk şimdi. Umurumuzda değil. Oğlum ne oldu?
Uy.
Oy.
Gidelim. Abi, abi.
Oğlum siz niye buraya taşındınız?
Bilmiyorum.
Taşınmayın. Ay, oğlum.
Ya abi gidemeyeceğim bak ya.
Abi şimdi.
Evet arkadaşlar.
Abi bir anda bak oradan bir tane kafa çıkarsa ben çok korkarım yalnız.
Oo. Ben de.
Bir şey çıkarsa.
Evet arkadaşlar. Şu anda bakacağız.
Oğlum ben gelmiyorum. Yok yok yok, ben gelmiyorum.
Arkadaşlar kimse yok. Bakın.
Oğlum top da hala burada. Oğlum gel buraya, gel gel, bak ben şey olmaya başladım.
Abi.
Kanka geri geri git, geri geri git. Arkaya bakma. Sonra şu <laughs> arkandan bir ay oy.
<laughs>
Abi
Aa! Ya keşke Çınar da gelseydi. Ananı! El var. El. Şu an yok el.
gitti.
Daha demin el var. Aa! El var, el var, el var.
Abi. Abi insan eline benziyor.
Ben şu merdivene gidemem.
Abi oraya gidersek üstümüze ay.
Ay, çok kötü.
Ay. Tam uzaklaştır biraz. Kamerayı. Dua et.
Oo! Abi gidemem. Ay! Abi ne yapacağız?
Abi şu arka pencereden mi çıksak acaba? Şuradan. Ay. Oğlum. Oğlum.
Oğlum o ne, o ne, o ne, o ne? Oğlum kafa baktı.
Oğlum arka pencereden çıksak olmaz mı?
Olmaz. Bu videoyu çekmemiz lazım arkadaşlar. Sizin için çekiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz. Dur bekle, ben korkuyorum.
Abi dur dur. Abi sen önden git. Sen önden git. Sen önden git.
Gitsem mi oğlum bilemiyorum.
Abi sen git, ben korkuyorum. Orada bir şey var.
<laughs> O top oradaydı. Nasıl geldi? Abi çok korkuyorum. Ne oldu? Evet arkadaşlar, şu anda geri geldik. Uy. Arkadaşlar, arkadaşlar. Açık ve kimse yok. Oo, çık, çık. Çıkmamız lazım.
Ya açılmıyor.
Açılmıyor. Arkadaşlar biz şu anda bitirmek zorundayız. Çok altımıza sıçtık. Zaten pencere de açılmıyor değil mi?
Evet.
Bay bay.